Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun oyun ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Call of Duty dört Modern Warfare oyununu bitirmiştik ve ben bunu Türkçe yama yapmıştım. Bunu nasıl Türkçe yama yaptım? Bunu sizlere göstereceğim. Eğer oynamak isterseniz yani bu şekilde yama yaparsanız yüzde yüz olur. Artı bu Steam için geçerli arkadaşlar. Ee, başka yerden indirdi, indirdiğiniz oyun için geçerli olur mu bilmem ama Steam'dan indirdiğiniz Call of Duty Modern Warfare için kesinlikle ve kesinlikle geçerlidir. Hemen arkadaşlar ben internete Call of Duty dört Türkçe yamıyorum. Türkçe yama yazıyorum ve benim bulduğum bir site var. Bu siteyi de e, açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Burada botu doğruluyoruz ve yamayı indir butonu var sağ tarafta. Ve hemen buraya yama indi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yamamız inmiştir. İndirilenler klasörüne geldi. Bunu klasörde göster diyoruz. Açıyoruz arkadaşlar yamayı. Şu şekilde üç e, üç tane bir parça var. Hemen e, ne diyeceğiz? Bu bilgisayar diyelim. Gelmedi bilgisayar. Evet. Arkadaşlar burada e, Call of Duty'nin olduğu dosyaya geleceğiz. Dosyaya gireceğiz. Hemen gelelim. Program dosyaları, Steam, Steam Apps. Burada Common. Arkadaşlar benim Call of Duty dört burada. Ee, indirdiğiniz dosyanın içindeki bu üç parçayı buraya çekiyorsunuz arkadaşlar. Buraya sürüklüyorsunuz. Sürükledikten sonra hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bu tamam, bu işlem bu kadar. Bir işlem daha var, onu da hemen anlatacağım. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. İndirilenleri de kapatalım. Arkadaşlar bu sitede aşağıya indikçe burada kurulum var. Kurulumda burada bir artı set log file, burada bir şey yazıyor. Bu iki tırnak içerisinde vermişler. Görüyorsunuz. Buradan bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Tırnakları kopyalamayacağız ama sadece bunu kopyalayacağız. Kopyalıyoruz. Siteye açıyoruz arkadaşlar. Siteye açıyoruz. Buradan oyununuzun üstüne sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Burada başlatma seçenekleri var arkadaşlar. Direkt karşınıza gelecek zaten sizin. Sizin başlatma seçeneklerinizde burada yazı olmayacak. Direkt bu şekilde gelecek size. Yazı olmayacak. Siz buraya sağ tıkla yapıştır diyorsunuz. Enter'layıp çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve oyununuz Türkçe yama oluyor. Türkçe yama bu şekilde olmuyorsa da oyunun içindeki ayarlardan Türkçe altyazıları açarsanız olmuş olur. Bu bu kadar. Başka bir şey de yok. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.